Anam incir valla. Yes. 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 Yes.
Merhaba arkadaşlar. Bugün farklı bir köydeyiz. Adana'da. Eylül yine köy yollarında yürüyor. Aşağı doğru gidiyoruz, bakalım ne bulacağız.
Köpek o hav hav.
Gel. Gel. Gel bak, ablalar incir topluyor. Gel biz de toplayalım.
Hav hav var. Hav hav.
Gel. Gel möylere gider misin? Bak burada gel. Hadi gel.
Çay. En son. En son.
Gel gel.
Keçi istiyor.
Gel möyleri videoya alalım anneciğim.
İneklerin oraya, ineklerin oraya kaçtı. Yani geliyorum ben şimdi.
Aa, möler yemek yiyor. Gel bakalım mı? Gel bak bakalım ne yiyorlarmış. Hayır, biz gidemeyiz, orası çok tehlikeli. Orada hav hav var. Tavuklar var orada.
Burada tavuklar yok.
Ne var? Gel bak burada neler var. Eylül. Eylül bak.
Anne yok.
Anneciğim bak. Bak Uğur böceği. Bak Eylül bak. Aa Eylül, uğur böcekleri var bak. Burada yuvası var. Al bak burada anneciğim bak. Gel bak göstereyim sana. Eylül gel bak uğur böceklerine bak. Ne yapıyorsun orada?
O böceği bu.
Hangisi?
Bu.
Evet ama bak burada daha çok var bak. Orada daha çok var, gel. Nerede uğur böceği?
Mustafa önden gelsene.
Mustafa. Öyle lan. Vallahi çarparsa uçana.
Gel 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 gel. Yavaş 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 yavaş. Anam. Eylül gel sevelim. Yavaş. Korkutmadan.
Abla bak keçi tuttu.
Eylül sevsin. Eylül de sevsin. Sev Eylül hadi.
Birazcık.
Çok güzel değil mi? Aa, bir tane keçi bulduk biz burada.
<laughs> Zaten zorla zorla tuttu.
Çok güzel.
Anne ben de seveceğim.
Sev hadi. Sev sev hadi.
Esra, o sizin keçi. Ne yapıyor? Ben de iyiyim, sağ ol, çok şükür. Geçmiş bayram mübarek olsun.
Çok tatlı.
Evet.
Öpebiliyorsun ha.
Ay ay ay, çok tatlı maşallah. Sevdin mi sen? Hı?
<laughs> Kuyruğuna bak.
Kuyruğuna bak. Sen gebermeyesin. Kuyruğuna bak.
Kısa.
Kuyruğuna bak diyor.
Al al kucağına al kucağına al.
Ben arayayım.
Annen nasıl, baban nasıl?
Gel Boynunu tut gel.
İyiler mi?
Al al kucağına. Aa.
Ay yere bak. Esra görüyor musun?
<laughs> Ay nasıl seviniyor.
Hadi sev de anne. Ha? Korkma.
Hayır hayır hayır. Onun dişleri yok.
Korkma. Dişleri yok.
Yok yok.
Eylül.
Al kucağına al.
Esra bakın hele kucağına alacak. Esra bir dur hele. Esra bakın biri ne yapacaktı?
Kaçar anne.
Çok sevdin değil mi?
Çok tatlı. Ben birazcık taşıyacağım.
<laughs> Ben birazcık daha istiyorum.
Taşıyacağım diyor.
Hı?
Demin durmuyordun ama.
Kuyruğunu bırak.
Hı?
Ha?
Kuyruğunu bırak.
Kuyruğuna kuyruğuna bak da.